İhracatımız iki bin on beş yılında iki yüz bir milyar dolar. iki bin on dokuz yılında üç yüz on yedi milyar dolara, iki bin yirmi üçte de inşallah beş yüz milyar dolara yükselmesi planlanmıştır.
Bu ülkede üretmeye, istihdam sağlamaya, ihracat yapmaya, döviz getirmeye çalışan herkes için. Ülkemizin kalkınmasında en önemli rolü oynayan kesimler için. Türkiye'nin sanayicisi, üreticisi, ihracatçısı için Gümrük ve Ticaret Bakanlığı sınırları kaldırıyor, ticarette yeni bir dönem başlıyor. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsü, başta Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyada kırk altı ülkede geçerli olan ve üreticiye, ihracatçıya imtiyazlı konum sağlayan bir statü. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsünün esas hedefi, uluslararası ticaret zincirinde güvenliğin sağlanması. Statü bu amaçla gümrük yükümlülüklerini yerine getiren, mali yeterliliğe ve güvenlik standartlarına sahip firmalara veriliyor. Yetkilendirilmiş yükümlü statüsüne sahip üretici ve ihracatçı firmaların ilk avantajı, ihracatta yerinde gümrükleme. Yerinde gümrükleme uygulamasıyla eşyanın ihracata yönelik gümrük işlemleri firmanın kendi tesislerinde kolaylıkla yapılıyor. İhracat ürünü, ihracat gümrük idaresine getirilmeden doğrudan çıkış gümrük idaresine sevk ediliyor. Böylece izin sahibi firmanın gümrüğe gelmesine, gümrükte beklemesine gerek kalmıyor. Kendi tesisinde güvenle işlemlerini gerçekleştiren firma, hem zamandan hem de operasyon maliyetlerinden tasarruf ediyor.
Üretiyoruz, ihraç ediyoruz, kazanıyoruz, kazandırıyoruz. Ülkemizin parlak geleceği için koyduğumuz her taşın gururunu birlikte yaşıyoruz. iki bin yirmi üç ihracat hedeflerimize ulaşmak için bakanlığımızca sağlanan bir başka avantaj da izinli gönderici uygulaması. İzinli gönderici olan taşıyıcı firma, gümrük işlemlerini kendi tesisinde kolayca yapıyor ve sonrasında aracını herhangi bir gümrüğe gitmeden doğrudan çıkış gümrük idaresine sevk ediyor. İzinli gönderici teminatıyla büyük bir taşıma ağına sahip olmayan ihracatçılar, KOBİ'ler hızlı, kolay ve güvenli ticaret yapabiliyorlar. Bu ülkenin geleceğini birlikte yazmak için şimdi sıra sizde. Gümrükleme yerinde yapıldı, ihracat ürünü ayrıcalıklı olarak sınır kapısına geldi ve bakanlığımız tabii ki bundan sonrasını da düşündü. Sırada yeni bilgisayarlı transit sistemi var. iki bin beşten itibaren tüm Avrupa ülkelerinin kullandığı yeni bilgisayarlı transit sistemi, transit beyanının sunulmasından işlemlerin sonlandırılmasına kadar geçen her aşamanın elektronik ortamda gerçekleştirilmesini ve takip edilmesini sağlıyor. Taşımacılar için maliyetleri en aza indiren ve kamu alacaklarının yüzde yüzünü teminat altına alan bu sistem, ülkemize ihracat konusunda A B üyesi ülkelerin avantajını kazandırıyor. Haydi, artık sıra sizde. Var mısınız gücümüzü tüm dünyaya göstermeye? Ülkemizin iki bin yirmi üç ihracat hedeflerine daha kolay ulaşması için bakanlığımızın başlattığı yetkilendirilmiş yükümlü uygulamasıyla üreticimiz ve ihracatçımız daha az kontrolle karşılaşıyor, gümrükte öncelikli işlem görüyor, nakliyede transit sistemin hızından yararlanıyor. Böylece Türk ürünleri piyasalarda daha fazla talep görüyor, uluslararası ticaretteki rekabet gücümüz bütün bir ülke olarak artıyor. Her zaman olduğu gibi yaptığımız ve yapacağımız her şey en kolay ve en güvenli ticaret için. Her başarı zamana ve mekana bağlıdır. Önümüzdeki on yılda kazanacağımız başarılar için mekan Türkiye, zaman şimdi. Haydi, kim tutar bizi?